Merhabalar, bol kazançlı günler dilerim. Açıklamadaki Telegram kanalım Türkoinim Chat'e katılmayı unutmayın. Arkadaşlar, Binance hesabı olan herkesin rahatlıkla beş dolar çekilebilir kazanacağı bir airdrop'tan bahsedeceğim. TraderWagon, Binance hesabımızı bağlayacağız buraya. Resmi Binance'nin yan e, şeyidir, borsasıdır. Bunu şöyle tweetleri de vardır. Hatta Binance'nin uygulamasında da göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi resmi Binance'nin. Bir diğer tweette şu Binance N F T'ni şöyle gördüğünüz gibi onaylı hesap. Resmi olup olmadığını gösteriyorum arkadaşlar. Buradan giriş yapmayacağız. Binance uygulamasından daha fazlaya giriyorum. En aşağıda pazar yerine tıklıyorum. TraderWagon. Gördüğünüz gibi. Binance'nin içinde olan bir yerdir bu. Tamam mı? Şimdi buradan giriş yapmayacağız arkadaşlar. Ben açıklamada linkini vereceğim. Tamam mı? Bakın şöyle de görebilirsiniz. Ödül kazanmak, kazanılmak için referans linkiyle kayıt olmak şart. Şöyle gördüğünüz gibi resmi Binance'nin uygulamasında da var. Yani yan borsası. Arkadaşlar ben açıklamada şöyle TraderWagon linkini bırakacağım. Siz gerekli araştırmaları yapabilirsiniz. Orijinaldir link. Ee, telefon ile kayıt olmayın. Şey gelmiyor. Siz söyleyin şunu. Kod gelmiyor. Mail adresinizi, şifrenizi yazıyorsunuz. Daha sonra kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra hesabınıza şöyle giriş yapacaksınız. Ben şöyle giriş yapayım. Arkadaşlar şöyle on dolarınız gerekli Binance hesabınızda. Benim şöyle Binance hesabımda var on dört dolar. Daha sonra üç çizgiye tıklıyoruz. Buradan Account'a giriyoruz. Account Security'den Binance hesabımızı bağlayacağız. Gösterdiğim gibi resmi Binance'nindir. Şöyle şuradan tıkladığınızda Binance hesabınızı bağlarsınız. Bunu Binance desteği de sorabilirsiniz. Resmi Binance'nindir yani bu site. Rahat olabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Wallet kısmına giriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi benim on dört nokta otuz dokuz burada. Binance'de de aynı yani. Şimdi daha sonra ana sayfaya tıklıyoruz arkadaşlar. Ödüller hemen çekilebilir değil. Mart'ın on beşine gelecek. Bakın arkadaşlar burada bir copy trade işlemi açacağız. Şimdi bak yüzde yüz olanlara girmiyorsunuz. Tamam mı? iki yüz olanlara girmiyor. Böyle tamamlanmış olanlara bak gördünüz mü? yüz elli. Bak şu yedi. Burada seçiyorsunuz herhangi bir, birini. Onun işlemini kopyalayalım. Mesela ben şu doksan sekiz kopyalayacağım. Bakın. Buraya ne yazacağım arkadaşlar? on yazacağım. Dur pardon. O yokmuş. Tamam. Ee, şunu yapayım. Aynen. Şu fixed isolate on yazıyorum. Buraya da on yazıyorum. Buraya da on yazıyorum. Buraya da on yazıyorum. Tamam mı? Daha sonra bunu onaylıyorum. Stop loss düşerse diyor, zarar ederseniz maksimum bir dolarınız gider, başka gitmez diyor. Kar ederseniz de maksimum bir dolar kar edersiniz. İşleminiz öyle kapanır diyor. Tamam, burada take profit budur. Submit'e tıklıyoruz arkadaşlar. View'e tıkladığımızda sizi bayağı bir bekletebilir.
Bakın gördünüz mü? Hemen gitti bak. on dolar on dört şeye düştü orada. Ama o para geri çekilebilir. Ben size hemen bunu göstereceğim. Arkadaşlar işlem açıldığında böyle bir mail onayı gelecek. İşte böyle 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 bir mail gelecek, tamam mı? İşlem açıldıktan sonra e, orada kar ederseniz yüzde on kar ettiğinizde, yani on dolarınız bir dolar kar yaptığınızda kapanır. Veya zarar ederseniz orada bir, maksimum bir dolar zarar edersiniz. İşleminiz kapanır otomatikman. Daha sonra şöyle gelirsiniz. Bakın e, işlemi hemen kapatmak isteyenler ya işlem yapın diyorlar. Onun için burada birazcık kar edin, tamam mı? İşlemi kapattığınızda da şöyle stop copying'e kar etti, kar ettiğinizde stop copying'e tıklarsınız. Confirm'e tıklarsınız. Şöyle dur bakayım. Şöyle gireyim. Bir daha geri diyeyim. Evet, gördüğünüz gibi bakiye hemen Binance hesabınıza geri geliyor yani. Sıkıntı yok. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Daha sonra açıklamada işlemleri yaptıktan sonra bir form bırakacağım. Tamam, formu dolduracaksınız. Forma, formda sizden U I D numarası gibi bir şey isteyecek. üç çizgiye tıklıyorsunuz. İsminizin altındaki Z ile onu yazıyorsunuz. Tamam mı? Mail adresi olarak da kendi şeyinizi. Arkadaşlar davet ettiğiniz her üye için beş dolar. Ee, kendiniz de işlemi yaptığınızda beş dolar çekilebilir, satılabilir. Ee, iki Mart'ta bitecek. on beş Mart'ta da ödüller Binance hesabınıza direkt olarak gelecek. Onun için katılalım arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Kafanıza takılan herhangi soru veya sorunda açıklamadaki Telegram kanalı Türkoinim Chat'e katılmayı unutmayın. Bol kazançlı günler dilerim.